Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de bir domates yapalım dedim. Bu melemenden de güzel oluyor. Geçen sene ben yaptım, böyle yıkıyorum önce. Yıkıyorum, temizliyorum. Oradan. Burada da suyum kaynıyor. Kaynar suya koyuyorum. Bir beş dakika kadar kaynatıyorum. Çok güzel oluyor. Kavanozlara koyuyorum. Şunları ben önceden koydum. Onlar kaynadılar. Sanki yeni dalından almış gibi ben geçen sene yaptım. Çok güzel oldu, kullandım. Çok ezmeden böyle kavanoza basıyorum. Sanki böyle domates tadı. Şunu acaba. Şu biraz şöyle olsun. İşte. Geçen sene ben kendim yaptım, denedim. Çok güzel oldu. Bir iki şey de böyle su koyuyorum, bir iki kaşık. Böyle sıcağıyla ağzını kapatıyorum. Çok güzel oluyor. Sanki taze dalından kopmuş gibi. Melemenden daha da güzel oluyor. İşte bir iki üç dakika kaynatıyorum sıcak suda. Sıcak sıcak ağzını kapatıyorum, koyuyorum. Çok güzel oluyor. Hayırlı Hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Eyvallah.